Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın 28 Mayıs Cumartesi hafta sonu gelecek olan ürünler bizim buradaki Şok Market'e erkenden geldiler. Ben de çekip sizler için böyle erken çekim yapmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Sizlere ilk önce şöyle bakın şu sepetlerden göstereyim. Bakın şu 4 numara rattan saksı olarak geçiyor. 15 lira bunun fiyatı. Bakın bir de şöyle şu rengi var. Siyah rengi 15 lira. Ve hemen burada da bakın böyle kahverengi var. O da 15 lira. Bir de zaten böyle küçük boyutları da var. Hemen şurada ise bakın yine bu şekilde böyle saksılar var. 12 lira. Şöyle var 10 lira. Bu şekilde fiyatları böyle değişiyor. Rattan saksı 2 numara 6 lira bu da. Bu şekilde böyle 6 lira bunlar da. Hemen şurada ise bakın farklı saksılar var. Bu böyle 1 numara 0.75 litre 3 lira bunun fiyatı. Bir de şöyle 2 numarası var. Bakın böyle böyle renklerde. Fiyatı ise 5 lira. Bu da 1.1 litre hacminde. Bir de şöyle 3 numarası var. Bu da 1.6 litre hacminde. Fiyatı ise 7 lira. Hemen daha büyüğü var. Bu da 4 numara olarak geçiyor. Şöyle bir gösterebilirsem. Bunun da fiyatı ise 10 lira. 2.8 litre hacminde ve en büyüğü var. Bu da 5.8 litre hacminde bir ürün. Bu da böyle 5 numara oluyor. Fiyatı ise 17 lira. Böyle saksılar var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Hemen burada ise bakın şöyle justik toprak saksı olarak geçiyor. Bakın. Bunlar böyle toprak saksı 10 lira bunların fiyatları. Böyle farklı farklı olanlar var. Hemen göstereyim. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi fiyatları ise 10 lira. Hemen yerine koyalım. Ve daha büyük böyle saksılar var. Bunlar da böyle 15 lira. Şöyle 15 lira fiyatları var bunların da. Şu şekilde bunlar da böyle saksılar. Ve 20 liralık saksılar da var. Şu şekilde bakın böyle farklı renklerde saksılar. Bunların fiyatları da 20 lira. Şurada ise bakın kilim var. Şu şekilde fiyatı ise 170 lira bu kilimin fiyatı. Böyle 120-180 olarak geçiyor. Şu şekilde. Ve hemen burada Go Kilim markasının mini iş araçları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 15 lira çocuklar için. Şöyle farklı farklı iş araçları var. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bakın bir de şu şekilde olanı var.
Bir şey almak istiyor musunuz?
Hemen burada ise bakın böyle oyuncak bebek var. Fiyatı ise 70 lira. Farklı seçeneği daha var. Bakın orada. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle kadın çift tokalı terlikler var. Şöyle göstereyim hemen. Mor rengi, pembe rengi, farklı renkleri de var. Tabii ki şu şekilde göstereyim hemen. Fiyatları ise 40 lira. Şöyle kırmızı rengi de var. Ve hemen burada bakın siyah rengi de var. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle bakın şu şekilde saksılar var. Bu da 9.8 litrelik, böyle 6 numara oluyor bu da. Baya büyük, fiyatı ise 20 lira. Hemen burada ise bakın Sahra askılı balkon saksısı olarak geçiyor. Şu şekilde baya büyük bir saksı. Şöyle göstereyim, 8 litrelik uzun saksılardan. Şöyle bakın içinde de askısı var. Askıyla da böyle asabiliyorsunuz. Böyle farklı renklerde. Fiyatı ise 30 lira. Hemen burada ise bir daha bir küçüğü var. Bunun da fiyatı ise 20 lira. Bu şekilde saksı çeşitleri de bol bol gelmiş Şok Market'e, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Borkidi markasının oyuncak puseti var. Şu şekilde göstereyim. Bakın böyle oyuncak pusetler. Şöyle. Fiyatı ise 50 lira. Ve burada ise bakın Pilsan markasının bu şekilde göstereyim sizlere de. Ne olarak geçiyor? Asansörlü yol seti olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Pilsan markası. Pilsan markası zaten kaliteli bir marka. Fiyatı ise 100 lira bunun da. Ve Go Kidi markasının bakın şöyle yazar kasa var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 40 lira. Hemen burada ise bakın bebekler var. Şöyle bebiş bebek olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Bunlar da böyle fiyatları ise 60 lira. Bu şekilde. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Şöyle bebiş bebekler. Evet, bu şekilde dediğim gibi bakın böyle bebekler çok tatlı, çok şirin duruyor. Fiyatı ise dediğim gibi 60 lira bunlardan. Hemen burada böyle sineklik tek kanat olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim. Bakın 75'e 125 olarak geçiyor böyle sineklikler. Fiyatları ise 15 lira. Hemen şurada ise böyle çift kanatlar var. Onları da göstereyim. 125'e 150 olarak geçiyor bu çift kanatlar. Fiyatları ise 20 lira bu şekilde.
Burada ise bakın kapı önü paspası var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakın böyle kapı önü paspasları. Bunların fiyatları ise 30 lira. Bu şekilde böyle kapı önü paspasları. Bakın böyle farklı olanlar da var. Şu şekilde 30 liralık bir fiyatları var. Hemen ahşap tepsiler var burada ise. Hemen şuna da bakalım. Şu ahşap tepsiye. Bakın şu da şu şekilde görünüyor. Bakın şöyle.
Bir tek gözü burada. Bir tanesi burada, bir tanesi
Fiyatı ise 25 lira bu ahşap tepsi. Böyle kenarları böyle eskitmeli, gayet güzel de duruyor. Hemen şurada ise çekmece içi kaşıklık var. Şu şekilde. Bunun da böyle fiyatı ise 23 lira bunun fiyatı. Bir de şöyle beyaz rengi var. Hemen burada ise bakın çöp kovaları var. Şu şekilde bakın çöp kovası da şu şekilde böyle bir görüntüsü var. Bunun da fiyatı ise 20 lira. Bu şekilde göstereyim hemen. Böyle kapağı şu şekilde şöyle takabilirsem biraz böyle zor takılan bir kapağı var. Şöyle deneyelim. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise 20 lira. Hemen burada ise bakın şöyle Titiz markasının mikser kabı var. Böyle 3 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 20 lira. Şu şekilde göstereyim. Ve hemen şurada da bakın böyle silikon buzluklar var. Şöyle bir silikon buzluk. Şu şekilde bakın farklı yeşil rengi de var tabii ki. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatları ise 13 lira. Hemen şurada ise bakın kadın eva terlikler var. Kalın kemerli model kırmızı olarak geçiyor. Şu şekilde bakın bu da fiyatları ise ne kadarmış? 60 lira. Bunda böyle 60 liralık bir fiyatı var. Hemen şuraya bakalım. Şurada ise bakın böyle kaseler var. Böyle farklı farklı böyle keramikanın böyle çerezlik olarak geçiyor. Bakın şöyle şunu da göstereyim. Şu da gayet güzelmiş. Şu şekilde gösterebilirsem. Şöyle bir kase. Fiyatı da 10 lira. Böyle farklı renklerde de var. Hemen onları da bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle. Şu şekilde. Böyle bir de sarı rengi varmış. Fiyatları 10 lira. Hemen burada ise bakın keramikanın 8 parçadan oluşan 4 renkli böyle 4 kişilik bu şekilde kahve fincan takımı. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bir Göstereyim. Bakın şu böyle mavi rengi, yeşil rengi, gri rengi, pembe rengi var. Şöyle hemen bakalım böyle. Şu şekilde bir ürün bu da. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 100 lira. Dediğim gibi 8 parçadan oluşuyor. 4 kişilik böyle gayet güzel. Fiyatı ise 100 lira. Hemen şöyle bir yerine koyalım bunu da. Diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın böyle daha farklı ürünler var. Şu şekilde bakın. El rondosu var. 5 bıçaklı el rondosu olarak geçiyor. Şöyle burada açık olanı var. Hemen şunu böyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle kırmızı renginde el rondosu. İpli tabii ki. 5 bıçaklı. Şu şekilde bir el rondosu var. Bunun da fiyatı ise bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Böyle bir el rondosu var. Bunun da fiyatı ise 60 lira. Hemen şimdi diğer ürünlere bakalım. Burada ise bakın şöyle iki fonksiyonlu batarya ucu krom kaplı olarak geçiyor. Fiyatı ise 20 lira bunun da. Ve hemen burada ise bakın şöyle cam yaldız çerezlikler var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 7 lira bunun da fiyatı. Pardon, 7 lira 99 kuruş, 8 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şurada ise bakın şöyle göstereyim. Burada ise bakın böyle titiz cam narenciye vardı ama kalmamış. Fiyatı ise 9 liraydı. Hemen şurada bakın tek fiyat ürünler var. Buradan ne alırsanız böyle 7 lira. Şu şekilde bakın. Hemen şöyle bakın. Şu şekilde bunlar bu şekilde göstereyim. Böyle kavanozlar. Böyle. Hemen şöyle bir kapağını da kapatıp o şekilde de göstereyim sizlere kavanozları. Bakın şöyle bir kavanoz. Şöyle. Fiyatı ise 7 lira. Şöyle farklı farklı tuzluk çeşitleri de var. Şu şekilde bakın tuzluklar. Bakın şu şekilde. Bakın. Şöyle tuzluk çeşitleri, bir de şöyle bir tuzluk var. Hemen onu da göstereyim. Bu da sana bu şekilde açılıyor. Şöyle bir tuzluk. Dediğim gibi tane fiyatı 7 lira. Ve hemen burada ise bakın ne alırsanız 10 lira. Şöyle banyo düzenleyici var. Düzenleyici sepet. Şöyle fiyatı 10 lira. Farklı farklı ürünler var tabii ki. Bakın şöyle sepetler var.
Daha farklı ürünler var tabii ki. Şöyle gösterebilirsem şu şekilde sepetler var. Şöyle su matarası var. Şöyle çift bölmeli saklama kapları var. Böyle bir de tek bölmeli saklama kapları var. Şöyle bir gösterebilirsem bunları da sizlere şu şekilde. Hemen şöyle badya var. Bunlar da böyle 10 lira tane fiyatı. Şu şekilde saklama kabı. Bakın şöyle var. Limon sıkacağı, narenciye sıkacağı. Dediğim gibi hangisini alırsanız alın. Fiyatları ise 10 lira. Şöyle bir de böyle süngerlik. İçinde süngeri var tabii ki. Bir de şöyle olanı var. Şöyle bakın. Bakın şöyle de var. Bu şekilde. Lavabo içi süzgeç var. Hemen bakın. Şurada da bakın. Pet kutusu olarak geçiyor. Dediğim gibi buradan ne alırsanız böyle fiyatı 10 lira. Böyle yumurtalık var. 2, 4, 6, 8, şöyle 10, 12 adet girebiliyor. Böyle bir de şöyle muz kabı varmış. Farklı farklı değişik değişik ürünler var. Fırçalar var. Hemen diğerlerine bakalım. Bir de şöyle bakın. Şöyle bir saklama kapları var. Bir de şu şekil olanı varmış. Dediğim gibi değişik değişik saklama kapları var. Başka var mı diye bakıyorum. Bakın bir de şöyle pompalar da var. Bunlar da aynı fiyat. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın yağlık var. Şöyle yağlığı da göstereyim. Tane fiyatı 10 lira. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın yuvarlak kek kalıbı olarak geçiyor. Bakın bu şu turta kalıbı olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim sizlere bu turta kalıbını. Şöyle bir kırmızı renginde bir turta kalıbı. Bakın. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da böyle fiyatı ise söyleyeyim sizlere de. Fiyatı da 50 lira. Hemen burada farklı bir seçeneği daha var. Bu daha farklı bir kek kalıbı. Şöyle göstereyim bunu da. Bunun da fiyatı 50 lira tabii ki. Şöyle gösterebilirsem. Şu şekilde. Fiyatları 50 lira. Hemen burada ise katlanabilir yatak var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise 499 lira.
Şu şekilde katlanabilir yatak ve şöyle elit rattan desen masa var. Bu da bu şekilde 300 400 diyebiliriz. Bu şekilde 70'e 120 olarak geçiyor şu masa. Hemen burada ise bakın kilitli saklama kabı var. 700 milimlik bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim fiyatını. 25 liralık bir fiyatı var. Bu dediğim gibi 700 milimlik bir ürün. Şöyle bir saklama kabı. Hemen şurada ise bakın şöyle yuvarlak tabaklar var. 17 santim çapında. Şöyle tabaklar. Böyle dik kenarlı tabaklar. Fiyatı ise 13 lira. Ve hemen bunların daha büyükleri de var. Şurada ise bakın bunlar 17 santim çapındaydı. Bunlar ise 28 santim çapında. Şu şekilde göstereyim. Bakın şöyle tabaklar. Fiyatları ise 30 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle kristal saklama kabı var. Bir de böyle içinde de süzgeci var. Bu da gayet güzel duruyor. Şöyle gösterebilirsem. Şu şekilde bir ürün. Bakın böyle. Şöyle dediğim gibi kristal böyle saklama kabı. Şöyle vakumlu. Burada ise bakın şöyle süzgeci var. Gayet güzel düşünülmüş. Fiyatı ise 40 lira. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Gayet güzel. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Lav markasının meşrubat bardakları var. Bunlar da böyle şöyle gösterebilirsem üçlü bir şekilde, fiyatı ise 33 lira. Her biri 510 cc büyüklükte, bilginiz olsun. Ve hemen şu arka tarafında ise bakın böyle cam kesme tahtası ve sunum tepsisi olarak geçiyor. 20'ye 30 santim olarak geçiyor. Fiyatı ise 30 lira. Ve hemen şurada da bakın böyle Paşabahçe'nin bu şekilde Linka serisinden meşrubat bardakları var. Fiyatları ise 40 lira. Bu şekilde. Ve hemen şurada ise bakın yine Paşabahçe'nin borcamları var. Bunlar da 65 lira şu şekilde. Ve kozmetikler var. Şöyle bir gösterebilirsem kozmetikleri de şöyle kozmetikler şu şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 35 lira kozmetikler. Şöyle Paşabahçe'nin Estella serisinden şöyle kaseleri var. Şu şekilde altılı bir şekilde tabii ki. Fiyatı ise 50 lira. Hemen şurada ise şunu da gösterebilirsem. Bakın böyle çay, kahve, bir de şeker kutuları var. Böyle kulplu bir şekilde. Bunların da fiyatları 70 lira. Şöyle göstereyim.
Bunlar da gayet güzelmiş. Hemen burada bakın şöyle oval metal tepsi var. Şöyle. Fiyatı ise 50 lira. Ve burada ise bakın metal örgü meyvelik var. Şöyle bir meyvelik. Fiyatı da 65 lira. Hemen burada ise bakın dekoratif çerezlik var. Böyle saplı. Hemen şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 70 lira. Böyle katlanabilir kare süzgeç var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? 10 lira. Ve burada ise bakın şöyle Cem markasının balık tavası var. 32 santim çapında. Şöyle bir ürün. Hemen göstereyim sizlere. Bakın. Fiyatı ise 129 lira. Şöyle göstereyim bunu da böyle. Böyle bunlar çift taraflı oluyor. Hemen ne olarak geçiyor bu da? Tuvalet kağıdı asacağım. Fiyatı ise 20 lira. Ve hemen böyle Titiz markasının hazneli klozet fırçası bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 25 lira. Ve hemen bakın burada ise Silen markasının şöyle 12'li havlu kağıt var. Fiyatı ise 45 lira ve burada ise 32'li tuvalet kağıdı var. Bunun fiyatı ise 63 lira. Ve Mintax markasının şöyle yüzlü böyle bulaşık makine tableti var. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 70 lira. Hemen burada ise bakın domestoslar var. Bunlar ne kadarmış? Kaç milimlik oluyor? Hemen bir bakalım. Bunlar şöyle göstereyim. 700 milimlik diyebiliriz. Fiyatları ise ne kadarmış? Şöyle 25 TL ve üzeri alışverişlerde 16 lira 35 kuruştan 9 liraya düşüyor ve hemen şöyle Pril var. Pril losyonlu. Bu da 1405 milimlik, fiyatı ise ne kadarmış? 25 TL ve üzeri alışverişlerde 31 liradan 19 liraya düşüyor. Arkadaşlarım sizler için böyle erken çekim yaptım. Ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.